Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dört Kasım Pazartesi Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen sekiz koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada tabii diğer program biliyorsunuz Şanlıurfa yayında. Orada da dokuz koşu var, iki altılı var. Burada da iki altılı var. Birbirine denk planlama yaptık diyebiliriz hemen hemen. Tabii Şanlıurfa'da bir yarış fazla olması birazcık daha ufak bir fark yaratabilir ama hemen hemen aynı diyebilirim. Kanala abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarış saat bir buçukta şart üç dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. sekiz adet safkan start alıyor. Favori gördüğümüz isim bir numara Shadow of the Night olmuştur. Kadir Tokaçoğlu biniyor. E, at yani tabelalarla geliyor. Çok fazla tabelası var. Yeterli düzeyde bu koşu için diyebilirim. İlk tercih olmayı da hak etti. iki numarada Anatolian Tılsıt temsilcisi, Amerikan orijinatına sahip Lionheart temsilcisi yine aynı şekilde tamamen kumda gideceğine eminiz. Çim pistte de çok iyi tabelaları var, galibiyeti var. Ama şu anda bundan sonraki süreçte tabii çim yarışları yok malum. Kumda koşacak. Kumda da gider, bir sıkıntı yaşamaz. üç numara e, Erik Dalı, Victory Pizza temsilcisi, Scarface temsilcisi Ali Can İnci ile birlikte bu yarışta daha cazip olmasını beklediğimiz bir isim olarak tercihleri aldık. Geniş kupon için bir tane at söyleyeceğim. altı numara My Chakra. Nevzat Avcı biniyor. Onun da burada etkili olmasını bekliyorum. sekiz numaralı safkan My Chakra. Düzeltiyorum arkadaşlar. Numarayı yanlış söylemiş oldum. bir iki üç küçük kupon. sekiz numara My Chakra ilavesi geniş kupon olacaktır bu koşuda. Kusura bakmayın, bir anlık yanlış söyledim. bir iki üç dediğim gibi küçük kupon, sekiz ilavesi geniş kupon olmuş vaziyette bu koşuda tercihimiz böyle. İkinci koşu saat ikide şart dört yamak bir apranti binecek. dört yukarı Araplar iki binde kuma çıkıyorlar. yedi adet safkan var. Evet, favorimiz belli bu koşuda. Önce favorimizi size ilan edelim. yirmi bir gün evvel üçüncü olan safkan Mehir abla dört numara. Halit Gökçe ile birlikte elli yedi buçuk kiloda kilosu da uygun durumdayken ilk tercihimiz oldu. Yiğitcan Gökçe ile beş numara Prenses D'yi de burada tercihlerimizi aldık. E, son yarışları çim pist, onları saymayın. Kuma bakın. Kumdaki performansı yeterli. iki tane dördüncülük bir galibiyet. E, altı numara Kocatepe Efe Akpınar'la birlikte bir diğer tercihimiz on gün evvel ikinci oldu. O da farklı bir yarış grubundan geliyor. Kum pistte son yarış ikinci olan Turbo Demirkazık temsilcisi Safkan'ı tabii ki oyunda dahil etmemiz gerekiyordu. Yani dört beş altı yeterli gibi gözüküyor. Eğer başka bir tercihiniz varsa yazmak istediğiniz bir safkan ilave edebilirsiniz. E, illa öner derseniz iki numara Bubo derim. Yani özellikle gerekir mi? Hayır, ama Bubo gibi bir safkan da oyunda bulunursa güzel olur. Yani biz e, sıkıntı durumunda elimizi kuvvetlendirecek türde bir isim en azından baktığımızda.
Üçüncü koşuya geliyorum. Saat iki buçukta şart bir iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan var ve ikinci altılı başlangıç ayağındayız. Arkadaşlar benim tercihlerim şöyle. Öncelikle favorimi ilan edeyim. E, favori gördüğüm safkan Love Me Butter, e, dokuz numara Nevzat Avcı ile. İkinci at olarak on iki numara Şiru Şerbet. Bu koşuda bir diğer tercihim olacak Halil Altın'la birlikte. Üçüncü at olarak Efe Akpınar'la Iron Lady altı numarayı tercihlerimizi aldık. Ve Nurettin Şen'le geniş kupon için Kurtar Ekürüsü safkanı e, Victory Waltz dört numarayı da yazabiliriz. üç at ya da dört at şeklinde planlama yaptık diyebilirim üçüncü koşuda. Dördüncü koşuya geçelim. Saat üçte on dört handikap üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz bayağı at var. Gördüğünüz on yedi safkan ama sıkıntı mı değil tabii ki. on dört handikap düzeyindeki bir yarışta genelde yukarıdaki handikaplı safkanlar kazanma eğilimindedir. Zaten burada bu e, isimler çok fazla. Hani öyle bir tane iki tane değil. Favori iki yarıştır kazanan Murat Keçeci ile üç numara Çiçek Tohumu diyorum. Ali Yıldız'la hemen bir üstünde gördüğünüz iki numara Oğlum Gürol yazılmalıdır. Ee, Ali Can İnci ile yedi numara Koca Mutlu. E, altı numara Kaz Dağı Efes'i Kadir Tokaçoğlu'yla geniş kupon için ilk ilave. Ve Nevzat Avcı ile Hızlı Eren beş numara geniş kupon için bir diğer ilave olacaktır. beşinci at olmuş olacak burada bu atı yazmanızla birlikte. Yani dışarıda Baba Enis kaldı mesela. Onun dışında bir sürü safkan da var yani burada hep tabelalarla gelen eden atlar var. Yazılabilecekti belki normalde ama oyun çok zor bu yarış, onu söyleyeyim. E, onun için de ben sadece en çok güvendiğim, en çok ihtimal verdiğim beş safkana burada e, yöneldim. E, daha fazlasını da yazmak şahsen istemiyorum yani. Gelelim beşinci koşuya, e, saat üç buçukta Öğretmenler Günü koşusu. Evet, malum yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, bu yarışa gelmişken de tüm e, öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun diyelim. Onu da belirtmiş olalım. Kısa vade altı yarışta üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. yedi safkan start almakta. Arkadaşlar buradaki favorimizi ben aynı zamanda da bir bankotek olarak geçmeyi düşünüyorum. Ee, benim bu koşudaki favorim iki numara Perimira'dır. Taşlı Wolf temsilcisi Selim Kaya biniyor. Selim Kaya zaten programda bu yarış ilk kez biniyor gördüğünüz gibi. Bundan önceki yarışlarda hiç bir ata binmemişti. Bu yarışla birlikte biniyor. Ya at marka, e, burada baktığımızda at e, Taşlı Wolf temsilcisi, Common Grounds temsilcisi Safkan e, Perimira. Dilbağı takacak. Starta kadar kulaklık var. E, on yedi gün evvel e, son yarış sentetik kazandı. Son kumun da kazandı.
Bu mesafede de gidiyor. Bir sıkıntı yok. Formda e, alır burayı diye düşünüyoruz. Yani Perfect Sunset başta olmak üzere birçok safkan burada rakip çıkacaktır. Yani Perimira'yı öyle kolay bir yarış beklemiyor ama Perimira kazanır burayı. iki numarayı Bankotek olarak gördüm. altıncı koşu saat dörtte şart bir iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı olacak. Bonfire Heart'la e, Kios Ekür olarak koşacak. Ben de zaten Ekür ile başlayacağım. Bilhassa Kios e, sekiz numara beklenti olan bir safkan. Mustafa Çiçek'le izleyeceğiz bu ismi. E, bu koşuda ilk tercihimiz oldu. dokuz numara My Hazel Eyes Nevzat Avcı ile birlikte bir diğer tercih edeceğimiz safkandır. Ve Born Hero bir numara Selim Kaya ile birlikte bir diğer isim olacak burada yazacağımız. Toplam üç atla geçmeyi hedefliyorum. Burada geniş kupona gerek duymadım arkadaşlar. Burası şart bir olmasına rağmen diğer safkanlarda fazla bir beklenti yok. Derseniz ki ben illa yazmak istiyorum. üç numara Faraon Nurettin Şen'le birlikte bir seçenek olabilir. Yani kesin olacak diye bir şey yok ama bir seçenek olabilir. Dediğim gibi yani. E, yedinci koşuya geçelim. Saat dört buçuk şart dört üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz kum yarışı. sekiz at var. Şahbaba ile Çavdar'la Eküri. Favori iki numara Sönmez Yiğit. Ee, yani Sönmez Yiğit bu grupta kazanabilir. Çok yakın. Miss Ecdat rakip olacaktır. Ama sanki Sönmez Yiğit alır gibi geliyor bu yarışı. Ee, biraz risk al, alıp tek geçebiliriz. Bir tane tekimiz zaten her iki altılıyı kapsıyor. Ben buraya alternatif tek diyeceğim. iki numara alternatif tek, yanına isteyen dört numarayı yazabilir. Ya tek atıyoruz iki numarayı ya da dört numarayı yazıp iki ata çıkıyoruz. Buradaki oyun tercihim böyle olmuştur arkadaşlar. Bu koşuyu bu şekilde geride bırakıyoruz. Geçelim son koşuya. Şart üç dişi yarış saat beşte üç yukarı İngilizler bin üç yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on sekiz adet safkan var. Evet, yani fazla at var tabi ama bizim tercihimiz belli. Hatta sürpriz önerim de olacak. Onu da söyleyeyim bu koşuda. İlk başta tercihler şöyle. beş numara Ladron de Corazon Ali Yıldız'la birlikte. dört numara Esin Güzeli Mustafa Çiçek'le birlikte. Bu iki atın ardından sekiz numara Clouded Hill Kaan Can Gökçe ile önereceğim. on üç gün evvel dördüncülüğü sürpriz bir dördüncülüktü. Bu yarışta çok sürpriz olmaz ama oyunda bulunması gereken türde bir safkan. Geniş kupon kısmına gelecek olursak işte burada, burada arkadaşlar artık daha cazip olacak olan ve sürpriz olabilecek olan iki tane at size önereceğim. E, bu hususta seçtiğim isimler şöyledir.
Bu yarışta on numara İşin Aslı Alican İnci ile ve on dört numara Mata Hari Tugay Alıcı ile birlikte cazip sürpriz önerilerim olmuştur. Geniş kupon için bu iki atı ekleyip bu şekilde toplamda beş ata çıkabilirsiniz bu yarışta. Evet, videonun sonuna geliyorum. Ee, tekleri hatırlatalım. Tekler diyoruz ama bir tanesi zaten şu Sönmez Yiğit alternatif konumunda. Hani ya Miseşla'da yazıyorsunuz, iki ata çıkıyorsunuz ya da Sönmez Yiğit'i tek bırakıp iki teke çıkabilirsiniz. Ee, esas bir de tabii ki biliyorsunuz ki bankomuz var. Her iki altılıyı kapsayan beşinci koşuda iki numara e, Peri Mira demiştik. Buradaki rakipleriyle e, zorlu bir mücadeleye girecek ama üstesinden gelip kazanacaktır diye düşünüyoruz. Diğer video yayında arkadaşlar e, Şanlıurfa dokuz koşu iki altılı izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.